Evet sevgili dostlar. Bu da balıkçılar, Galata'nın balıkçıları altta. Galata balıkçıları alt yerinde burada. Gece tabii ki şimdi bunlar bu saate oturup hiç kimse yemek yemiyor. Yani balık yemiyor akşama doğru. Böyle bir baştan sona kadar balıkçılar lokantası, balıkçılar restoranları. Böyle gidelim. Tam şu an demin köprünün üstündeydik. Şimdi köprünün altından geçiyoruz. Güzel bir yer, güzel bir yer. Gerçekten bazen köprü de sallanıyor böyle. Galata Köprüsü de sallanıyor. İstanbul büyük bir şehir. İstanbul kendi başına bir devlet. Yani gerçekten böyle bir baktığım zaman farklı bir izlenim alıyorum. Yani Boğaz manzaralı, Boğaz Köprü manzaralı. Boğaz'a bakıyor. Güzel bir yer bence. Gezmeye gezilir. Bence gezilmeye değer. Çünkü çok balıklarla vurulan bir yerler. Evet. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle göstereyim. Şu an tam ortaya geldik. Şimdi tam bu Galata Köprüsü'nün ortası. Karşı taraf Avrupa yakasına gidiyor. Bu taraf herhalde Anadolu yakası, Taksim tarafı. Avrupa yakası karşı tarafı. Şimdi tekrar buradan üstten çıkacağız. Diğer şekilde alta gideceğiz.